Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda çeyizlik yeleklerinizde kullanabileceğiniz fıstıklı yelek modelinden bahsedeceğim. Tabii ben bunu yeleğe uyarlayacağım. Ama sizler bunu etol şal, çeyizlik etol şallarınızda, bebek örgülerinde dahi güzel görünen bir modelden bahsedeceğim. Modelin yapımı için elimde arkadaşlar bu şekilde ipim var. Şöyle markasını göstermek istiyorum. Kristal kartopu ve tığım ise 7 numara 1.30 milimlik tığım var. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olup beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Evet, modelimin yapımı için arkadaşlar şu şekilde trabzanlar hazırladım. Şöyle göstermek istiyorum. Bir sıra ikili trabzan, bir üst sıraya da yarım trabzan olarak bu şekilde ayarladım. Yeleklerde de bu şekilde yaparsanız çok düzgün duracaktır arkadaşlar. Modelime altı ve katlarında zincir çektim. Şöyle. Şimdi bu sırayı tekrar yarım trabzanı göstermek istiyorum sizlere. Bir sıra ikili trabzanımı yaptıktan sonra tığımın başına ipimi aldım. Burada hemen bu kısma tek seferde çekmiş olduğum trabzana yarım trabzan diyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve geriye döndüm. Her yelek modellerinde olduğu gibi bu kısma ön patı ayarlıyoruz arkadaşlar. Dibe batmıyorum. Hemen şöyle birinciye batmayıp ikinciye batım yapıyorum ve buraya trabzanlar yapıyorum. Buraya 6 tane kenar trabzanı yapıyorum. Evet, buraya zincirim ile birlikte 2, 4, 6 tane kenar trabzanı oluşturdum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzanımın içine batıyorum. Şöyle tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzanın içine batım yapıyorum ve buraya 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine trabzan yaptım. Yine tekrar aynı yuvanın içine trabzan yaptım. Bu şekilde 6 tane trabzan yapıyorum.
2, 4, 5 ve 6. 3'te çektiğim trabzanlarımı yaptım. Tekrar burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzanımın içine girdim. Yine aynı yuvanın içine 6 tane trabzan. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Trabzanımın içine yine trabzanlar yapıyorum. 6 tane. 4, 5 ve 6. Yine 2 tane, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzanımın içinden yine 6 tane 3'te çektiğim trabzanlarımı yapıyorum. 4, 5, 6. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son örneğimi koyuyorum. 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. hemen trabzandan batım yapıyorum. Buraya trabzan yapıyorum. 2 tane trabzan yeterli gelebilir arkadaşlar. Buraya bir tane trabzan olarak da ilerleyebilirsiniz. Bu kısmı yeleğimizin dikin kısmı, bu kısmı ön patı olarak bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, birinci sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Burada zincirim ile birlikte kenar trabzanımı oluşturuyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısımdaki çekmiş olduğumuz zincirimizin içine sık iğne ile batım yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada yapmış olduğumuz bir alt sıradaki 6 tane trabzanımız var. 1, 2, 3. hemen trabzanımdan giriyorum buraya.
Buraya trabzan yaptım. Arada 2 tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincirimi çektim. Hemen zincirimin içine sık iğne ile girdim. 3 tane zincirimi çektim. Sayıyorum 1 2 3. Dolgumun içinden, trabzanımın içinden girdim. 2 tane zincirimi çektim ve aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Yine sık iğne ile batım yaptım. Tekrar 1 2 3 tane zincirimi çektim. Buradaki dolgumun tepesinden trabzan yapıp 2 tane zincirimi çektim ve aynı yuvanın içine tekrardan batım yaptım. Yine 3 tane zincirimi çektim. Aradaki zincirime sık iğne ile girdim. 3 tane zincirimi çektim. <clears throat> 1 2 3. Trabzanıma tekrar girdim. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrardan batım yaptım. 3 tane zincir, yani bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. 3 zincir, yine 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine batım yaptım. Burada tekrardan 3 tane zincirimi çekip yine aradaki zincirime girdim. 1 2 3 tane zincirimi çekip bu kenar batındaki trabzanlarımı, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Burada 6 tane kenar trabzanımı yapıyorum. 6 kenar trabzanımdan sonra tekrardan geriye dönüyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. 2, 4, 5 ve tekrar 6.yı da zincirimin tepesine battım. 3 tane zincirimi çektim ve modelimi geri çevirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tekrardan kenar trabzanlarımı bu şekilde her bir trabzanımın üzerine batarak kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, aynen bu şekilde devam ediyoruz.
Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Hemen bu kısımdaki trabzanlarımın içine, iki trabzanın arasına, zincirin içine fıstık yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4'te çektiğim fıstıklarımı yaptım, topladım ve kapattım. Arada 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ip almadan 1, 2, 3, 4. Yine 4 tane ilmek topladım, fıstık yaptım. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yine bu kısımdaki zincirime geçtim, diğer modelime. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek topladım. Tabii ki bu fıstıkları siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre fazla da ilmek toplayabilirsiniz. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine fıstık. 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına, pardon, ip almıyoruz. Buradan dil alışkanlığı 1, 2, 3, 4. 4 tane topladım, kapattım. Yine 3 tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içinden fıstık. 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. 3 tane zincirimi çekiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. 3 tane zincirimden sonra tığımın başına, pardon, ipimi almıyorum. 1, 2, 3, 4. Kapattım. 3 tane zincir. Bu sefer tığımın başına almıyorum ipimi. 1, 2, 3, 4. Fıstıkları yaparken tığımızın başına ipimizi almıyoruz arkadaşlar.
1 2 3 zincirimi çektim. Yine 1 2 3 4 4 tane ilmeğimi topladım, kapattım. 3 tane zincirimi çektim. 1 2 3 4 yine kapattım. Burada 1 2 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Kenardaki 2 tane kenar trabzanım vardı. Bunları yapıyorum arkadaşlar. 3 tane zincirimi çektim. Modelimi geri çevirdim. Burada zincirim ile birlikte 2 tane kenar trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincirimi çektim. Hemen buradaki zincirimin içine sık iğne ile battım. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu iki fıstık arasındaki zincirin içine trabzan. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine trabzan. Şu kısımda yapmış olduğumuz gibi tekrar 1 2 3 zincirimi çektim. Bu kısma sık iğne ile battım. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine buraya trabzan. 2 zincir, aynı yuvanın içine trabzan. Tekrar 1 2 3 zincirim. Bu kısma sık iğne. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Trabzan yapıyorum. 2 fıstık arasına. 2 tane zincirim yine aynı yuvanın içine batım. 3 zincir, sık iğne ile batım. 1 2 3 zincir, tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısma trabzan. 2 zincirimi çektim. Yine bu şekilde 3 zincir, sık iğne. Tekrar trabzan yapıyoruz. 2 tane zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içine batım yapıyorum. Bu kenar kısımda yine bu şekilde 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen zincirin içine battım. Tekrar 3 tane zincirimi çektim. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıp burada geri döneceğim arkadaşlar.
Şimdi videomun başında belirttiğim gibi 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sıra. Burada modelimiz tamamlandı. Şimdi modeli tekrar ederek devam edeceğim. Şimdi nasıl oluyor? Buraya yine 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Aynı bir başlangıç kısımda nasıl yapmışsak devam ediyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzan. Yine ne yapıyoruz? 3 tane zincirimizi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen diğer kısma atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Modelimizi tekrar ederek devam eden bir model arkadaşlar. Evet, ben örneğimi birkaç sıra ilerleyip tekrar sizlerle buluşacağım. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için şöyle birkaç sıra ilerledim. Bu kısmı ters yüzü, bu kısmı düz yüzü arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten yapımı da bir o kadar kolay, fıstıklı model. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.